Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, İslam dininde komşu hukuku nedir? Kardeşlerim, komşu hukuku bir müminin mümine karşı dini görevidir. Komşu hukuku İslam'da olmazsa olmaz bir hayat nizamıdır. Bir insanın mesuliyetidir, Allah'a karşı görevidir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kişi komşusuna eziyet etmesin. Bir mümin eğer imani akideleri özümsemiş ve yaşamak istiyorsa, yaşadığını iddia ediyorsa komşuları ondan razı olmalıdır. Hiçbir mümin velev ki komşusu gayrimüslim olsa dahi ona eziyet edemez, onu sıkıntıya sokamaz.